F O D Gamers kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta e, Survival serimize başlıyorum. E, önceki Survival serimize ne oldu? E, map'in kayıtlı olduğu e, nasıl diyeyim? Yani dünya silindi ben format atınca bilgisayara. O yüzden e, tek başıma Survival çekeyim dedim. Çünkü bizimkileri sağ solu belli olmuyor ne zaman gelecekleri. O yüzden eee, sizlerle birlikte bir seriye başlıyorum. Survival serisi. Eee, açık. Bonus sandık kapalı olsun. F O D Gamers. Tamam. Yeni dünya. F O D Gamers. Arkadaşlar bu seriyi yüz yüz bitireceğim. Ve aklımda eee yeraltı şehri gibi bir şey var. Aslında yeraltı yer altında eee, bir şeyler yapmayı planlıyorum. Çünkü e, bir ev yapacağım üstte. Onun altına böyle sanki şehir gibi devam ettirmeyi planlıyorum. Oyun modu hayatta kalma, hileler kapalı, yapılar açık, bonus sandık kapalı ve yeni dünyayı yaratalım. Oho, bu yükler ne kadar? F P S <laughs> çöktü şu an. bire düştü. Arkadaşlar, e, videolar, yani survival videoları yirmi ila otuz dakika arası olacak. Çünkü otuzdan fazlası, yani LoL videolarını yüklerken zorlanıyorum. Ayva. Oh, daha dünya yüklenecek. Şöyle bir çanklar yüklensin. Arkadaşlar yirmi ile yirmi beş dakika arası olacak videolar. Çünkü, e, ondan otuzdan sonrası hakikaten zorluyor. Bu ne lan? <laughs> Bilgisayar çöktü, bir dakika. Hayda. Burası, bu nasıl bir, neyse, hemen ağaçlara girişelim. Abi konuşacak konu bulamıyorum. Sonra saçmalıyorum. Yani fazla konuşan biri değilim aslında ya. Yani konuşmayı pek sevmem. Konuştuğumda saçmalarım genelde. Şurası tamam. Abi burası Abi bu ne lan? Kanalın adıyla seed kurduk. Ve kömür var. Ve madenlere iniyor sanırım. Şu tarafa bakalım. Ses kısık değildir inşallah. Yani öyle umuyorum. Buradan tamam ya, ben buradan ilk bölüm biraz maden yaparız. Sonra ev filan falan filan. Şunu şöyle kır. Acaba kendime şarkımı açsaydım ya. Sıkılırım birazdan. Tamamdır. O zaman e, ne yapayım? Bu şuradan biraz domuzları haklayak. Şöyle craft masası, çubuk yeterli. Şunu hemen şöyle bir tane kazma yapalım. Şuradan biraz taş kazalım. Bu ne lan? Çakıl. Hiç sevmem. Neyse. Şöyle biraz taş kazalım. Oo, vay. Abi bu nasıl bir bilgisayar ya? Ah. Şimdi şarkı açacağım. Ama telife girecek. Girmez herhalde ya kısık sesle. Kim anlayacak şarkıyı? Şöyle. Bu kadar yeter sanırım ya. Öyle çok da şey yapmayacağım. Şimdi biraz domuş, domuş, domuz, domuzlara girişek. Şöyle tak tak tak. Lan. Gel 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 gel. Lan. Ve P V P'nin mallıklarındayım. Oğlum nasıl vuruyorum lan ben? Ne boktan bir vuruştur. Sen, sen oradasın, kurtuldun. Kurtardın. Tak diri ray ri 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 ray ri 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 ray ram. Tavuk.
Tavuk. Lan. Şu domuzu da lan. La oğlum. Ah sıç. <laughs> F P S'nin çöktüğünü görebilirsiniz. Lan. Ha, tamamdır. Şimdi bunu at, bunu at ve e, madenimize girek. Şöyle bir tane kılıç, bir tane ocak. Neyse ya, tamam, böyle iyi. Şunu alalım. Ve Bright, Bright. Normalde kilitliyorum. Dünya zorluğunu kilitli, evet. Ve ayarları parlakmış zaten. Tamam. Ve e, şöyle bir görüş yapalım demirlerimizi. Oba. Bu olmadı. Şöyle alalım. üç tane. Tam da demir yapabiliyorum ha. Of. Hoppa. Şimdi bu böyle olmayacak. O yüzden ben şuraya ocağımı koyayım. Ve ee, şunu pişirelim. Oba. Gel. <laughs> Ben normalde kilitlemekle hata mı ettim? Çünkü sıçacakmış gibi geliyor. Geliyor. Şunu düzeltelim. Bir alt yok. O zaman geri dönelim. Kömür lazım lan. Aa, iskelet. Bir tane pişmiş tavuk. Allah cezanı lan. Ha. O puşt. Allah seni. Lan. Oğlum bak. Ölürsem söverim. Öf. Nasıl bir mallık ya.
Gitsin bunlar aşağı. O zaman ben bir yukarı çıkayım, biraz odun kömürü yapalım. Çünkü olmayacak böyle. Kömür buldum ha, tamamdır. Oo! Abi bu hiç olmadı ya. Kömürü hemen şöyle sizi biraz karanlıktan kurtarayım. Abi ben niye bu kadar yavaşım? Ocağı şöyle koy ve tamam. Voila. Ah, o da güzel. Şöyle alalım kömürlerimizi. Bir sürü kömür. Değil. Şunu şöyle, şöyle, şöyle. Çok saçma konuşuyorum ya. Ee, arkadaşlar video gelmiyordu. Gelmiyordu, gelmiyordu. Ama artık geliyor. Sebep ee, işte sınavlar filan baya zorluyor bizi. Abi şunu şöyle koyalım. Şuraya koy. Ha. Tamam. Sen orada kal. Ha, seveceğim şimdi. Lan, lan kılıç düştü. Allah seni. Abi ben normalde kilitlemekte hata yaptım ya. Valla. Bunlar mob sayısı mı çoğalmış? Ben oynamadığımdan beri. Daha çok mob geliyor lan. Tamam ya, bunlar yeter, biraz kömür pis. Kömür diyorum, demir. O zaman şimdi şuradan biraz odun keselim. Odun diyorum ya. Ah! Şans. Arkadaşlar bu seed'de daha önce hiç oynamadım. Zaten ee, sizin önünüze kurduk seed'i.
Ee, bizim <laughs> ameleleri getiririm ya çalışmaya. Ömerleri falan. Lan. Kaç dakika oldu? on bir dakika civarı bir şey olmuştur şu anda. Büyük ihtimalle. Bir sürü kömür var lan. Abi biraz o taş kasayım dedim. Kömürden geçilmiyor. Şuraya düzgün bir yukarı çıkış yolu yapayım o zaman. Çünkü böyle kötü gözükecek. Buraya ev yapmayacağım arkadaşlar. Ee, sadece bu bölümde maden yapacağım. Maden yapmayı planlıyorum. Oha lan. Abi her taşın altından demir çıkarma be. Tamamdır. Şunu koy. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şu kazma kırılsın da. Lan. Sıç. Abi harbi bak, bu benim canımı sıkmaya başladı. Neyse, şuradan hemen bir tane zırhla şu kömürleri, demirleri de ısıtalım. Ee, şuradan hemen bir tane zırh ve iron pickaxe ve evet. Anam. Kaç dakika oldu? on üç falan. O zaman şurada biraz daha taş kazayım. Arkadaşlar normalde ben bu kısımları keserdim. Yani saçmaladığım kısımları. Ama renderleyecek zaman yok. Ve render programı. <laughs> Ah, ah, komik değildi. Arkadaşlar bu arada e, Happy Wheels, yani Mutlu Tekerler serimiz gelecek. E, o seriye de destek vermenizi beklerim. Yani başka söyleyecek bir şey yok. Gibi gibi. Tamam, bir tane de bot yapayım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi Kazmayla vuracağım. Kafasına. Oo. Acıdım lan. Şöyle ışık da koyalım. Şöyle ışık da yapalım. Işık. Ananı. Hey. Sıç. Şuraları kazalım. Oha. Oha abi. Oha lan. Abi mob çıkma oranı mı arttı? Abi sıç. Oha demir çıktı lan. Abi ben arkama da bakmak zorundayım. Ve şöyle bir kaçış yapalım. Tam buradan çıkış yok. Oh, çok atraksiyonlu bir video. Şöyle oklayalım onu. Ben yukarı dönüp setimi tamamlayayım, yoksa bunlar beni harbiden şişleyecek. Oo. Ne mekan bulurmuşum be. Şöyle torcu tamamdır. Şu demirleri de alalım. Evet, şimdi şu kazmayı da kullanalım. Uf, şu e, yolun üstündeki her şeyi toplayayım, madenleri. O zaman videoyu bitirelim. Abi bunun hassasiyeti mi değişmiş ya? Oynamıyor lan.
Hassasiyet ayarı var mıydı bunda? Anan lan. Anneni sikeceğim. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Kavşak. Kavşak. Bağıramıyor da herkes uyuyor ya. Abi bu kadar kömür yeter herhalde. Bir stack oldu herhalde. Neyse neyse. Zaten oyunun başındayız. Maden ihtiyacımız çok var. O yüzden ben yani toplayacağım. Önüme gelen madeni toplayacağım. O derece. Abi ben şurayı hafiften biraz ışıklandırayım da. Oo. Of of of. Lan lan. Of. Abi nasıl bir sıçmaydı o daha demin? Konuşma yerine bastım ya. Neyse bunları da artık video dışında toplarım ya. Onu da izletirsem bu. Uf. Şuraları ışıklı. Abi nasıl bir mekan bulduk lan? Abi seed kodu. Seed bizim kanalın adı. Oynayın, buraya gelin, manyak bir şey. Hatta Peaceful'da oynarsanız benim kadar atraksiyon geçirmezsiniz. Ama Peaceful'da oynayacak kadar da şey değilsinizdir büyük ihtimalle ya. Yani Peaceful'da da oyunun tadı kalmıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş Allah cezanı. Ben artık gidiyorum abi. Şeyimde bile değil. <laughs> Ha ben şimdi nereden gideceğim? Ha buradan, tamam. Şu video şuraları. Allah cezanı. Gel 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 gel. Ha. Ne oldu şimdi girdin de? Abi yanlış, burası. Burası çok parambole gelir ha. Düşersem. Şöyle çıkalım yukarı. Şurayı da ışıklandıralım. Şöyle ikinci bir ocak ve bir kapanış konuşması.
Seti tamamlarım büyük ihtimalle. Çünkü böyle olmuyor. Ve evet, şuradan hemen pantolonumuzu da yapalım. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Ee, e, evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.